Evet, şimdi aldığımız, yaptığımız alışverişi açalım. Bakalım neler almışız. Erkek çocuk tişört. Bir numara. Bu da erkek çocuk pijama takımı. Çok güzel. Yazlık. Gayet güzel. Bunlar erkek çocuk atletleri. yüzde yüz pamuk. Bir beden büyük aldım. Biliyorsunuz pamuk şeyler çekiyor. Yıkadıkça. Evet.
Benim gözüktü. Yakan üstümdeki.
Bu da erkek çocuk tişört. Arkası da böyle. Şu da şortu. Takım bu.
<laughs> Gel.
Bu da kız çocuk pijama takımı. Şu da altı. Ha, çok şirin. Bu da erkek çocuk tişört. Bu da böyle. Bu da kız çocuk ince tayt yazlık. Yazlık çocuk alışverişi. Bu da kız çocuk kapri tayt yazlık. Diz altı. Evet. Şunu da evde giymek için kendime aldım. Bu da erkek tişörtü. Evet. Bu da makyaj malzemelerim sığmıyordu. O yüzden büyük boy makyaj çantası. Evet. Bu da etiketi. Evet. Alışverişimiz bu kadardı. Hepsi çok güzel şeyler. Böyle. Böyle. Şöyle tut Berenciğim. Elini çek. Böyle. Böyle.
Hepsi çok güzel, yüzde yüz pamuklu ürünler. Bunlar atletlerimiz. Bunlar pijama takımlarımız.